Her zamanki gibi karmaşık konuları alıp sizin için anlaşılır hale getiriyoruz. Bugünkü konumuz ise belki de en güçlü zihinsel araçlardan biri. Bir bilim insanı gibi nasıl düşünürüz? Bilimdeki her şey, ister günlük hayattaki küçük bir merak olsun, ister evrenin en derin sırları. Hepsi aslında çok basit bir eylemle başlıyor. Bir soru sormak. Kulağa basit geliyor, değil mi? Ama işte bu mükemmel bir bilimsel soru. Neden mi? Çünkü cevabını bilgi toplayarak bulabiliriz. Mesela hangi çay daha lezzetli gibi bir soru bilimsel değil. Çünkü bu tamamen kişisel zevke bağlı.
İşte bu soru sorma eylemi dünyayı anlamamızı sağlayan güçlü bir sürecin ilk adımı. Hadi gelin bu süreç nasıl işliyor daha yakından bakalım.
Şimdi bilim insanlarının o meşhur araç çantasını açma zamanı. İster küçük bir soru olsun, ister devasa bir problem, bu adımlar her zaman işe yarar. Her şey bir soruyla başlıyor. Etrafınıza bakıp test edebileceğiniz bir şey soruyorsunuz. Sonra bu soruya olası, test edilebilir bir cevap veriyorsunuz. Buna hipotez diyoruz. Ardından bir tahminde bulunuyorsunuz. Eğer hipotezim doğruysa şu olmalı. Ve son olarak en heyecanlı kısım, test edip analiz etme. Deneyler veya gözlemlerle veri topluyor ve bu verilerin ne anlama geldiğine bakıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu adımlar meraktan sonuca giden mantıklı bir yol haritası. Bakın, buradaki en önemli nokta şu. Hipotez öyle havadan atılmış bir tahmin değil. Aksine test etmek için özel olarak tasarlayabileceğiniz belirli bir fikir. Mesela bir çaydanlığın kaynama süresi içindeki su miktarına bağlıdır demek gibi. İşte bu test edilebilir, somut bir iddia. Peki işin gerçekten inanılmaz olan yanı ne biliyor musunuz? Bu basit gibi görünen araç çantası sadece mutfaktaki çaydanlıklar için değil, evrenin en büyük gizemlerini çözmek için de kullanılıyor. Düşünün, 1000 yıldan uzun bir süre boyunca insanlar her şeyin dünyanın etrafında döndüğüne inanıyordu. Batlamyus'un yer merkezli modeli buydu. Ama sonra Kopernik çıktı ve gözlemlerine dayanarak hayır, merkezde güneş var dedi. Ve Galileo yeni icadı teleskopla gökyüzüne baktığında ne gördü dersiniz? Kopernik'i destekleyen kanıtlar. İşte bilimsel yöntem köklü bir inanca böyle meydan okudu. Bu iki model arasındaki geçiş aslında bilimin nasıl çalıştığının mükemmel bir örneği. Yeni veriler, daha iyi gözlem araçları eski fikirleri yerle bir edebilir. Dünya merkezli bir evrenden güneş merkezli bir evrene geçiş tam da bu yüzden bilimin en büyük zaferlerinden biridir. Peki bir hipotezi tekrar tekrar test ettik diyelim. Sonuçlar hep aynı çıkıyor. O zaman ne olur? İşte o zaman teori kelimesi devreye giriyor. Ama bu kelimeyi duyduğumuzda tam olarak ne anlamalıyız?
İşte bu, bilimle ilgili belki de en yaygın yanlış anlaşılma. Günlük hayatta benim bir teorim var dediğimizde aslında bir tahminden, bir fikirden bahsederiz. Ama bilimde teori ulaşılabilecek en yüksek mertebedir. Defalarca test edilmiş, kanıtlarla defalarca doğrulanmış bir açıklama demektir. Bir tahmin değil, bir başarıdır.
Yani olayı şöyle özetleyelim, her şey test edilebilir bir fikirle, yani hipotezle başlıyor. Bu hipotez tahminler yürütmemizi sağlıyor. Eğer yapılan deneyler başarılı olursa ve en önemlisi başka bilim insanları tarafından da tekrarlanıp aynı sonuçlar alınırsa o hipotez artık bir teorinin parçası haline gelebilir. Tıpkı gezegenlerin güneş etrafında dönmesi fikrinin sayısız gözleme dayanan sağlam bir bilimsel teori olması gibi. Tamam, bütün bunlar harika da sizin için ne ifade ediyor? Neden önemli? Çünkü bu düşünme biçimini, yani bilimsel yöntemi kendi hayatınızdaki karmaşık konularda yolunuzu bulmak için kullanabilirsiniz. Günümüz dünyasında sürekli yeni teknolojilerle, yeni bilgilerle karşılaşıyoruz. Bunların hepsinin riskleri ve faydaları var. İşte bir bilim insanı gibi düşünmek, o ilk baştaki duygusal tepkilerimizi, ön yargılarımızı bir kenara bırakıp, peki veriler ne söylüyor diye sormamıza yardımcı olur.
Mesela size bir örnek vereyim. İki farklı enerji kaynağını düşünelim. Nükleer enerji dendiğinde aklımıza genelde kaza riski gelir ve tehlikeli olarak algılarız. Ama bilimsel çalışmalara baktığımızda fosil yakıtların hava kirliliği yoluyla çok daha fazla hastalığa ve ölüme yol açtığını görüyoruz. İşte bilimsel düşünce tam olarak budur. Algıları değil, kanıtları ön plana koymak.
Ya da şu istatistiğe bakalım. Gidilen kilometre başına yayaların sürücülerden daha fazla kaza riski taşıdığını gösteriyor. Şaşırtıcı değil mi? Ama bilimsel düşünmek burada durmaz. Tamam, bu veri doğru. Peki başka hangi faktörler var diye sorar. Mesela yürümenin uzun vadedeki sağlık faydaları gibi. Yani mesele tek bir veriye saplanıp kalmak değil, resmin tamamını görmeye çalışmaktır. Kısacası bilimsel düşünce sadece beyaz önlüklü insanların laboratuvarlarda yaptığı bir şey değil. Daha iyi sorular sormak ve güvenilir cevaplar bulmak için hepimizin sahip olduğu güçlü bir araç. Bu, daha bilinçli kararlar almak için kullanabileceğimiz evrensel bir yaşam becerisi. O halde şimdi sıra sizde. Bugün siz hangi soruyu soracaksınız? Unutmayın, sadece merak ettiğiniz anda bir soru sorduğunuz anda aslında siz de bir bilim insanı gibi düşünmeye başlamışsınız demektir.